Selam arkadaşlar, ben için bugün bunu bilirsiniz. İstemiştiniz. Bunda grup asistanı bebe diyordu. Eke güneş o da kim var? Ya sen bittin lan. Bu tokatım var ya arkadaşlar. Bu tokatım çok. Gel kaydettim gel. Al. Gir. Bakın arkadaşlar, bu tokat en sevdiği tokat. Bak <laughs> adamı çekiyor. Adam Ya. Sen bak. Aha. Bak. Oy. Bak. Bir de bu da bizim mahalle. Anne. Lan. Gel lan. <laughs> Maya düştü. Ne? Bunun internet gitti herhalde. Oy. Allah. Çocuğa vurdum lan. Ya. Git. Uçtu git. Desert. Ya. Ya tıkla. Evet. Yes. Ya da tıkladım. Şuraya yeme var. Ya giydi. He.
Evet. Artık o sıkıntmış. Ne yapalım? Yes. Buldum. Şöyle bir adamlar çiğneyebilir. Evet. Yıka götürücü Keşke benim şarjımda gidiyor ya. Bir de giymiş. Ben korkmaya başladım. Şimdi olmuş. Hey ya. Hey miydi? Şuradan çıkın işte. Ya yeter. Bu da beni trollüyorlar. Ya. Artık da. Hı. Yoma bir çabuya gir. Ya tam da ya. Her şey gitti. Heh. Tabii. Ya. Çık. Evet. Arkadaşlar bazen bundan zorlanabilirsin çıkmaktan. Ya böyle yol yani. Ondaki gruba katılmanı gerekiyor. Nereden giriyor? Buna tıklayın. Ha, tamam. Ne oldu? Diyebilirsiniz. Şimdi bak. Şuna yiyin. Şuna. Bak. Ya. Çık. Çık buradan. Heh. Çıktık ya. Nerede? Heh. Şunlara giriyorsunuz. Adı bu. 12. Şimdi buradan şimdi ne yapacaksın buradan? Şimdi buna tıklayacaksın tam. Bak nerede? Ha buna. Yavaş şey gördüğünüz bunu o zaman tıklamana gerekiyor. Tıkladın, grup götürmek için şeyi yapmanı gerekiyor. Yağmur çaldım işte. Verdana. Şunlara bakalım. Grubu götürüyordan gidiyoruz.
Olmaz ki, zorlama. Bir de zorluyor ya, şaka gibisin. Neredesin şu an?
Yerde mi?
Taktım. Ha. Bunu demiş. Böyle batırdım mı? Var evet. Evet tamam. Kaç. Ya ne vuruyorsun? Ya uçurtuyor bu. Bak bir kişi gibi mi? Bu bak çarşısında yapıyor. Bakın. Bak çarşısında böyle yapabilir. Bir şey yaptım. Bunun hali mi? Şuna da tıkla. Şunu da aynı yerde. Yok ya, sanki onun daha. O bu daha değişik. Evet ya. Evet. Çünkü hayatı kötü. Evet ya. Oha bayağı büyük lan. Çıkayım bundan. Yarın daha iyiydi. Bunun daha iyi. Buna tıklayın. Bir tane video çektim. Yani tıklanıyor, girmiyor. Şunu sevdim. Çoğunu sevdim. Ama tek sevmediğim insanlar gruba katıldığı için giyiyor. Ama iyi şey. Ben beğendim. Yani erkek giymek, erkekçi yapabiliyorsun, giydirebiliyorsun. Şoförler hemen doğruyor arkadaş. Haberin var. Hemen doğabiliyor bakın. Şeydi. Ya. Ya. Ben orada saklandım. Yemin ederim orada ben çıktım. Eylül'ü geldim. Tamam mı? Hemen yap. Koş. Heh ya. Sakinlik. Hop. Ama şimdi şuraya yemek. Nerede o ya? Yine.
Buldum. Git zaten. Hayır, ben aldım. Gidin ya, ben olamıyorum. Siz ne yapıyorsun? Bu kadar yine. Şöyle onunla geçelim. Şavriye gidersen büyük şavriye bulursunuz sonra. Ya. Şurada işte yine yerde hayatta bir oyun tanıtmak istiyorsanız böyle hep yapabilirsiniz orada. O da sizi yakalamaz. Haberiniz var mıdır? Yok yerde. Bak şurada. Bir de o geliyorsa yapıyor diye işte bilmiyorsa yapamıyorsa diğer şeyini bilirsiniz. Çok iyi değil mi? Şöyle yap. Yapayım mı? Yapamıyor. <laughs> Yapamıyor. <laughs> Nasıl çıktığını bilmiyor. <laughs> Bilmiyor.
Şimşek çakıyor mu hala?
Çıkıyor. Ben arkada deprem yaşadık. Onda bazen bazı gruba katılmış. Ondan gruba katılmaya şavriye gidelim. Da daha iyi. Böyle görüyordum. Oha, ben de gelebilir miyim acaba? Gelebilirler bazı kişiye. Ama tek kişi giyelim. Şimdi biz mahalleyiz. <laughs> Giydim. Şabı nasıl? Aldım. Olmuş ki. Yavaş yavaş gitti. Parkur mu yapayım? Ya abi.
Burada sıkıntı var. Yemedim var. Var. Bak şunda böyle FK'ye oynarsanız bana onu atın. Oynayayım. Mesela gitme götürdüm. Bedava. Çok bedava. Size bedava yani. Bir tane videoda adam bir yere gidiyordu, işine vardı. Tokat. Tokat buldu. Evet. Tokat. Bu tokattan bir daha bulabildiniz mi gruptan? Ama kim? Nerede lan o? Kime gelmiyor ya? Gelene kadar bardak. Şuna da bakalım. Canım bakalım. Videoya ben tamam. Beğendim. Verdim sana. Grubu da katıl. O zaman beğenin de çattım. Tamam ya, tamam. Bölgesini de atabiliyorduk yani, evet. Atabiliyoruz çok. Grubu katıl. Yes. Ne? Bedava. Atarmış. Ne ya? Bunu beğenmiş havaya. Çünkü onun da nöbet getirme var hem de beğen. Yemeği de açılmış. Açılmış. Bu da iyiymiş. O zaman yarınki videolarda yalı. İyiymiş. Bu. İyiymiş. Bir de uçtum orada. Abone kadını unutmayın arkadaşlar. Videolar çok iyi oldu.